Pardon. Beni mi bekliyordunuz? Siz Cemal'in arkadaşısınız galiba.
Anlaşılan beni gördüğüne o kadar da sevinmedin Gül.
Ben sizi tanımıyorum ki sevineyim.
Gül, bak geri döndüm ben. Her şeye sıfırdan başlamak için.
Tanışalım o zaman. Benim adım Gül.
Gül, ne yapıyorsun sen?
Eleman arıyorum ben. Ahırlarda bir elemanımız vardı, işi bıraktı. Siz çalışmak ister misiniz?
Buna hayır diyeceğimi biliyorsun.
Peki. O zaman aklınızda bulunsun. Eğer çalışmak isteyen biri varsa bana haber verirsiniz. İyi günler.
Cemal. Ne diyor bu?
Ya baba bir şey demiyor, böyle bir kocaman bir duvar ördü. Beton bir duvar ördü resmen bana.
Oğlum kır duvarı. Duvarı kır, öbür tarafa geçiver. Haydi.
Ya baba öyle yani nasıl olacak o?
Yürü hadi, hala duruyor ya. Ya yürü, hoş. Hoş gidiyorum.
Gidiyor.
Yaz al bakayım çayını.
Sağ ol Sıddık.
Aha. Cemal.
Muhtar, anahtar burada versene.
Lan ne anahtarı? Nereye gidiyorsun?
Ya işim var, acelem var hadi.
Bana bak, gene bir yere gitmeyeceksin değil mi lan?
Lan gitmiyorum bir yere, Allah Allah ver.
Doğru söyle.
Çattık ya, versene anahtarımı.
Al, hadi. Al bakalım.
Nereye gidiyorsun lan?
Cemal gitti diye duyduk biz.
He, gitmiş değil mi? Geri geldi.
Nereye gitti bu lan? Çay koyayım.
Bana da versene bir tane.
Gül, bin şu arabaya.
Kusura bakma, ben yeni tanıştığım birisinin arabasına binemem.
Gül ne saçmalıyorsun? Bin şu arabaya hadi.
Binmeyeceğim dedim.
Gül, bak inerim aşağı, seni çuval gibi atarım arkaya, görürsün o zaman. Bin şu arabaya hadi. Kemerini tak.
Nereye?
Gidince görürsün.
Yavaş kullan.